Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda integral konusuna başlayacağız. Konuya geçmeden önce integralin ne olduğundan hafif bir bahsedelim. Ondan sonra konuya girelim. İntegral dediğimiz şey aslında aynı zamanda ters türev olarak da bilinir ve hakikaten de türevin tersidir. Bana bir fonksiyon verildiği zaman ve bunun türevi istendiğinde bu ya d bölü dx olarak ifade edilir ya da f üssü x olarak ifade edilebiliyordu. Bu ne demektir? Fx'in türevi nedir? Ben eğer türev almayı biliyorsam burada görmüş olduğunuz fonksiyonun karşılığını da bulabilirim. İntegral dediğimiz ifade ise şunu da belirteyim. Önündeki bir integrant işareti ve sağındaki dx ile birlikte fx'in integralini al demektir. Ve siz bu durumda şunu soracaksınız. Fx neyin türevidir? Eğer siz bu içerideki fx'in neyin türevi olduğunu biliyorsanız o zaman integralin sonucunu da bulabilirsiniz. Hakikaten burada görmüş olduğunuz mantıktaki gibi türev ve integral birbirinin tam tersidir. Bir fonksiyonun türevi ne ile ifade ediliyordu? Yukarıda da belirttiğimiz gibi d bölü dx fx ile. İntegral ne ile ifade ediliyor? Fx dx ile. Bu görmüş olduğunuz iki ifade birbirinin tersidir. Burada da şunu belirtelim. Burada görmüş olduğunuz d ifadesi diferansiyel demektir tek başına. Burada görmüş olduğunuz integrantın tersidir. Buradaki bölü dx ifadesi de integralin sonundaki dx'in tersidir. Ve totalde baktığınız zaman türev ve integral birbirinin tersi olmuş oluyor. Şimdi bu mantığa dayanarak konuyu anlatmaya başlayalım. İlk olarak integralin tanımını verecek olursak türevi veya diferansiyeli fx dx olan büyük fx fonksiyonunu ele alırsak küçük fx fonksiyonunun integrali büyük fx'e eşittir. Bunun integral olabilmesi için de ne olması gerekiyormuş? Büyük fx'in türevi küçük fx'e eşit olması gerekiyormuş. Hakikaten de ben ne sorusunu soruyormuşum bakın. Buradaki küçük fx neyin türevidir diye sormuş oluyorum. Bir de belirsiz integrallerde kullandığımız artı c ifadesi var. Bunu neden kullanıyoruz? Çünkü bakın totalde türevini aldığınız zaman sabitin türevi sıfırdır ve fx'i etkilemez. O yüzden hangi sabitin türevini aldığımı bilmediğimden dolayı mutlaka bir artı c ifadesini kullanıyorum. Yine benzer şekilde ben integrali ne olarak yazabilirim? Büyük fx artı c olarak yazabilirim. Toplamının türevini aldığımız zaman artı c'yi saymıyorum bile. Türevi zaten sıfırdır. Yine sonuç olarak ne oluyor? Dışarıdaki ifadenin türevine eşit olmuş oluyor. Buradan yine aynı sonuca varıyoruz. Hangi fonksiyonun türevi olduğunu bilmemiz integrali bulmakta bize fayda sağlıyor.
Burada da not olarak belirttik. İntegral ifadesini gördüysek o zaman bizim sormamız gereken şu: İçerideki fonksiyon neyin türevidir? Diferansiyelin tanımına geldiğimiz zaman da dfx ifadesi f üssü x dx'e eşit. Neden? Çünkü ben normalde bir fonksiyonun türevini nasıl belirtebilirim? Önüne d bölü dx koyarak belirtebilirim. Ya da aynı zamanda bunu f üssü x olarak da belirtebilirim. İkisi de fx fonksiyonunun türevi olacağından dolayı birbirine eşittir. Ben buradan dfx ifadesini yalnız bırakırsam bu ifade f üssü x dx'e eşittir. Sadece d kaldıysa bu ifade de fx fonksiyonunun diferansiyeli demektir. Yani diferansiyel aslında ne demektir o zaman? Bir fonksiyonun türevinin sonuna dx eklemek demektir. Buradaki örnekleri yapacak olursak d'nin arkasından gelen x kare eksi 5x ifadesi. Ben türev almayı biliyor muyum? X karenin türevi 2x'tir. X'in türevi 1 olacağından dolayı şurada katsayı olarak sadece 5 kalır. Sonuna bir de dx eklediğimiz zaman bunun diferansiyelini hesaplamış oluruz. Burada t'ye bağlı bir ifade olacağı için t'ye göre diferansiyel alacağım. T küpün türevi nedir? 3t kare. Eksi t'nin türevi 1 olacağından dolayı 2 kaldı. Sabitin türevi 0'dır, yazmaya gerek yok. Sonuna bir dt ekledim ve diferansiyelini almış oldum. Videonun başında da belirttiğimiz gibi diferansiyel ifadesi ve integrant ifadesi bunlar birbirinin tersidir. Bir ifadenin integral formatına gelebilmesi için sonuna mutlaka dx eklenmesi gerekiyor. Bir ifadenin türev belirtmesi için de önüne d bölü dx konması gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi integral ve türev birbirinin tersidir. Dikkat ederseniz integrant ve diferansiyel, integral ve türev birbirinin tersi olmuş oluyor. Yani alt taraftaki dx'ler birbirini götürüyor. D de burada görmüş olduğunuz integrant işaretini götürüyor. Bu yüzden bana kalkıp da dx kare gibi bir ifadeyi sorarsa, eğer arada değişken yoksa diferansiyel ve integrant birbirinin tersidir diyeceğim ve sadece x kare kalacak. İntegralden dolayı da bir artı c eklemeyi unutmayacağım. Ya da dx kare dediğim ifadeyi ben hesaplayabiliyor muyum? Türevinin sonuna dx eklemek demekti. O zaman x karenin türevi 2x'tir. Sonuna dx ekledim. İntegrantla birlikte dx'i kullanırsam bu direktmen integral demektir. 2x'in integralini soruyor. İntegral için ne diyordum? İçerideki ifade neyin türevidir? Bu da x karenin türevi artı c diyerek olayı bitirebilirim. Burada şunu da belirtmeden geçmeyelim. Fonksiyonlar genelde y eşittir fx formatında veriliyordu. Dolayısıyla dy demek gene fonksiyonun diferansiyeli demektir. Ve aynı zamanda dfx anlamına da geliyor.
Zaten ben bir y ifadesinin türevini aynı zamanda dy bölü dx olarak da verebiliyordum. Bu aynı zamanda dfx bölü dx'e karşılık geliyordu. Buradaki ifadeleri genel olarak toparladığımız zaman ne diyebiliriz? İntegralin bütün hale gelmesi için mutlaka integral işaretinin yanında bir de dx olmalı. Ve bu ikisi birlikte d bölü dx olarak ifade edilen türevin tersidir. İntegrant ise tek başına diferansiyel olarak ifade edilen d'nin tersidir. Mesela trigonometrik fonksiyonların türev veya integralleri AYT'de sorulmuyor. Ama size şunu sorabilir. D sin x ifadesi. Şimdi arada eğer değişken yoksa diferansiyel ve integrant birbirini götürecek ve sadece sin x kalacak. İntegral işaretinden dolayı da mutlaka bir artı c eklemeniz gerekiyor. Tekrar tekrar söyleyelim. Diferansiyel ve integrantın birbirini götürmesi için arada hiçbir şekilde değişken olmaması lazım. Tekrar belirtmişiz. İntegralin içinde neyin türevi var sorusunu sorarak biz istersek sonuca ulaşabiliriz. Burada mesela 2x neyin türevidir diye sordum. X karenin türevi. İntegralden dolayı yanına artı c ekledim ve direktmen sonuca ulaşıyorum. Burada görmediğimiz bir gizli 1 var. 1 neyin türevidir diye sordum. X'in türevi, yanına c ekleyerek sonuca ulaştım. Ya da integral dx diferansiyel ve integrant arasında değişken olmadığı için birbirini götürdü. Direktmen artı c ekleyerek sonuca ulaşabilirsiniz. Benzer şekilde 5 neyin türevidir? 5x'in yanına artı c ekliyorum, olayı bitiriyorum. Ya da 5dx'te 5 değişken değildir. O yüzden diferansiyel ve integrantı götürebilirsiniz ve 5 ve x kalır. Yanına artı c ekleyerek sonuca ulaşabiliriz. 3x kare neyin türevidir? X küpün yanına artı c ekledim ve olayı bitirdim. Buradaki soruyu çözmeden önce şunu da belirtelim. C sabit olmak üzere c fx dx şeklinde bir ifade varsa c'yi integralin başına atarım ve sadece fonksiyonun integraliyle uğraşırım. Ya da fx artı eksi gx formatında bir fonksiyonum varsa o zaman ben bunların integrallerini ayrı ayrı hesaplayabilirim. İntegral gx dx. Sonundaki dx'leri mutlaka yazıyorum. Bunları yazmazsam zaten integral olmaz. Bu iki kural da aslında size ne diyor? Baştaki sabitler veya aradaki artı eksiler sizi ilgilendirmez. Onlara takılmadan direkt integral hesabını yapabilirsiniz diyor. O zaman 6x artı 4 şeklinde verilen integrali ben 6x dx artı integral 4 dx olarak yazabilirim. 6x neyin türevidir diye soruyorum. Direkt cevap yok. 3 çarpı 2x dx derim. Artı 4 ifadesi değişken olmadığından dolayı diferansiyel ve integrant birbirini götürür. Şurada sadece x kalır. Ya da 4 neyin türevidir? 4x'in. Hangisini kullanmak isterseniz tamamen size kalmış bir durum. Bu da eşittir. 3 çarpı 2x neyin türevidir? X karenin. Artı 4x artı c diyerek direkt sonuca ulaşabilirsiniz. Son olarak 1 bölü x kare neyin türevidir diye soruyorum. 1 bölü x ifadesinin türevidir. Ama 1 bölü x'in türevinden ne gelir? Eksi 1 bölü x kare. O yüzden başındaki eksiği de unutmuyorum. Artı c ekleyerek integrali hesaplamış oluyorum. Bu kuralda tekrar türev ve integralin birbirinin tersi olduğunu söyledik. D integrantı götürüyor. Dx de dx'i götürüyor ve fx kalıyor. Burada da aynı şekilde d integrantı dx dx'i götürüyor. Sadece ne kalıyor arkadaşlar? Fx kalıyor. Ama son yaptığımız işlem integral ise mutlaka artı c'yi yazıyorum. Son yaptığınız işlem türevse de artı c'yi koymaya gerek yok. Zaten sabit bir ifadenin türevinden ne gelecektir burada? 0 gelecektir. Örnek 3'e baktığımızda son olarak yaptığımız işlem türev. Diferansiyel ve integrant birbirini götürdü. Dx'ler birbirini götürdü. X'in karesi eksi 4x artı 7 kaldı. Artı c gibi bir şey yazmaya gerek var mı? Yok. Çünkü son yaptığımız işlem türevdi. Burada da gene benzer şekilde birbirini götürdü türev ve integral. X'in 4. kuvveti eksi x küp artı 3x artı 2 kaldı. Son yaptığımız işlem integral olduğu için artı c yazarak bu olayı bitiriyorum. Bu ifadeyi aynı zamanda ben x'in 4. kuvveti eksi x küp artı 3x artı c olarak da yazabilirim. Artı 2 artı c yazmakla direkt artı c yazmak arasında bir fark yok. Buna totalde büyük fx gibi bir ifade verir de daha sonra bana f1'in karşılığını filan verirse f1 eşittir 10 derse mesela, o zaman ben zaten buradaki sabitin ne olduğunu yakalarım. Artı 2 artı c demekle artı c arasında hiçbir fark yoktur zaten. Örnek 4'e baktığımızda da x kare fx dx ifadesinin eşiti olarak bir şey vermiş ve f1'i soruyor. Her iki tarafın türevini alma hakkına sahibim. O zaman d bölü dx integral x kare fx dx yazdım. D bölü dx yazıyorum tekrar. X'in 5. kuvveti eksi 3x üzeri 4 artı c. Burada bunlar birbirini götürdü. Son yaptığım işlemde türevi olduğu için başka bir şey yazmama gerek yok. X kare fx kaldı. Bu da eşittir.
Karşı tarafın türevini aldığımız zaman da 5x üzeri 4 eksi 12x küp. C sabit olacağı için türevi 0 yazmaya gerek yok. Burada fx'in saf halini bulmak için her iki tarafı x kareye bölme hakkına da sahibim. O zaman ben buradan fx ifadesinin 5x kare eksi 12x olduğunu söyleyebilirim. Bana da f1'i soruyordu. O zaman 5 çarpı 1'in karesi eksi 12 çarpı 1'den eksi 7 bu sorunun cevabıdır. Örnek 5'te c eleman r olmak üzere u değişkenine göre verilen fu fonksiyonunun integrali veya ters türevi burada görmüş olduğunuz gibi büyük fu olarak verilmiş. Bu ne anlama geliyor? Fu şeklinde verilen ifadenin integrali önünde integral sonunda du demektir. Bu ifade eşittir büyük fu'ya, yani 6 tane u'nun karesi artı 4u artı c'ye. Burada bana direktmen f2 değerini sorduğu için benim fu'yu bulmam lazım. Bunun için de ne yapıyorum? Burada görmüş olduğunuz ifadenin her iki tarafın türevini almam gerekiyor. Bunun için de d bölü du, çünkü u değişkenine göre çalışıyorum. Fu du o da eşittir d bölü du f u olur. Yani d bölü du burada görmüş olduğunuz 6u kare artı 4u artı c ifadesinin türevi. Burada türev ve integral birbirini götüreceği için sadece fu kalacaktır. Sağ tarafta ise 6u karenin türevini aldığımız zaman u'ya göre 12u'dur. Artı 4'ün yanındaki u'nun türevi 1'dir yazmaya gerek yok. C'nin türevi gene 0'dır. Benden burada f2'yi istediğine göre 12 çarpı 2 artı 4'ten 28 sonucunu elde ediyorum. Böylece sorunun cevabına 28 diyebilirim. Örnek 6'da da c eleman r olmak üzere x değişkenine göre verilen büyük fx fonksiyonuna eşit olan belirsiz integral ifadesini yazınız diyor. Yani benim öyle bir fx fonksiyonum olmalı ki bunun integrali fx'e eşit olsun. Yani x üzeri 4 eksi 3x kare artı 2x artı c'ye. Burada fx fonksiyonunun kendisini istediği için her iki tarafın türevini alabiliriz gene. D bölü dx integral fx dx. Bu da eşittir d bölü dx x üzeri 4 eksi 3x kare artı 2x artı c'dir. Burada yine türev ve integral birbirinin tersi olacağı için fx ifadesi kalır. Sağ tarafta da türev aldığınız zaman 4x küp eksi 6x artı 2 ifadesini bulurum. Demek ki burada bana belirsiz integral ifadesini yazınız dediği integralin içindeki fonksiyon fx'miş. Direktmen integral olarak ifade edersek de 4x küp eksi 6x artı 2 dx olarak ben bunu yazabilirim.
Örnek 7'de de fx eşittir integrale bağlı bir ifade verilmiş. Bu fonksiyonun ekstremum noktalarının absislerini bulunuz diye soruyor. Bir fonksiyonun ekstremum noktalarını bulmak için ne yapmam gerekiyordu? Onun birinci türevini sıfıra eşitlemem lazımdı. Burada yeri gelmişken belirtelim. Bir fonksiyonun integrali yine bir fonksiyona eşittir veya bir fonksiyonun türevi yine bir fonksiyona eşittir. Yani yaptığınız her işlemin sonucunda mutlaka bir fonksiyon bulmanız gerektiğini unutmamalısınız. Peki ben burada f üssü x'i nasıl bulurum? Sağda ve solda iki tarafında türevini alırsam d bölü dx fx aynı zamanda ne demektir? F üssü x demektir. Bu da eşittir. D bölü dx integral x'in karesi artı 4x eksi 1 dx olacak. Şuradaki parantezi açıp kapayalım. D integrantı dx ile dx'i götürürse buradan f üssü x dediğimiz ifade x'in karesi artı 4x eksi 1'e eşittir. Ekstremum noktaların absisleri için de benim bu ifadeyi sıfıra eşitlemem gerekiyor. X kare artı 4x eksi 1 ifadesi görmüş olduğunuz gibi direkt değişkenlerine ayrılamaz. O yüzden mecburen diskriminant yöntemine gideceğim. B'nin karesi eksi 4 çarpı AC'den eksi 1 ile 1'i çarparım ve buradan 20 sonucunu elde ederim. O zaman köklerden bir tanesi eksi b artı kök içerisinde 20 bölü 2a'dan 2 gelecek. Diğeri de aynısının eksilisi. Eksi kök 20 bölü 2. Kök 20 dediğimiz ifade de 4 çarpı 5'te 4'ü dışarıya attığımız zaman 2 kök 5'tir. Eksi 4'ü 2'ye böldüm. Eksi 2 kaldı. Artı 2'ler sadeleşince burada sadece kök 5 kaldı. Bu da eşittir. Eksi 2 eksi bu sefer kök 5. Yani burada görmüş olduğunuz iki ifade ekstremum noktaların absisleri olarak bulunmuş olur. Bana eğer absisleri toplamı diye bir şey sorsaydı ne yapacaktım? Burada görmüş olduğunuz iki ifadeyi de ayrıyeten bulmaya gerek yok. Bize verilen denklemde eksi b bölü a yaptığım zaman, yani eksi 4 bölü 1 yaptığım zaman direktmen kökler toplamını yani absisler toplamını bulmuş oluyorum. Zaten burada ayrı ayrı bulduğunuz ifadeleri toplarsanız kök 5'ler birbirini götürecek ve eksi 4 ifadesi kalacaktır. Böylece integralin giriş kısmı ile alakalı örnekleri bitirmiş oluyoruz. Bir dahaki dersimizde integral alma kuralları ile devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.